Sayın seyirciler, İstanbulspor Kulübü Başkanı maçının ikinci yarısında hakem kararlarına tepki olarak takımını sahadan çekti. As Başkan Ömer Saral ise sosyal medya hesabından bedeli her ne olursa olsun mesajını paylaştı. Hemen detaylara bakalım. Türk futbolunda kara leke olarak tarihe geçen hakem yumruklama skandalının ardından Süper Lig'de yeni bir olay daha yaşandı. Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında İstanbulspor, Trabzonspor karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın ikinci yarısında yeşil sahalara nadir yaşanan bir olay gerçekleşti sayın seyirciler. İstanbulspor Başkanı Ecmel Faik Sarıalioğlu hakem kararlarına tepki olarak sahaya inerek takımını sahadan çekti. Bu kararın ardından İstanbulspor oyuncuları soyunma odasına yolunu tuttu. İstanbulspor As Başkanı Ömer Saral sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bedeli her ne olursa olsun mesajını paylaştı. Öte yandan yarıda kalan karşılaşma ile ilgili son kararı ise Türkiye Futbol Federasyonu verecek.